Kahramanmaraş'ın önde gelen otomotiv firmalarından Sarpel Otomotiv, Chery markasının yeni model araçlarını düzenlenen törenle sahiplerine teslim etti. Sarpel Otomotiv, Chery Bayisi önünde yapılan törende gelişmiş teknolojik donanımları ve güvenlik özellikleriyle öne çıkan Chery modelleri araç sahipleriyle buluştu. Araçlarını teslim alan müşteriler, Chery'nin sunduğu konfor, güvenlik ve performanstan duydukları memnuniyeti dile getirdi.
Bir haftadır biniyorum. Çok memnunum araçtan. Yani tavsiye ediyorum herkese de.
Evet, Sarpel Otomotiv Chery bayiliğini açtığında ilk aracımı almıştım. Bugün de ikinci aracımı teslim alıyorum. İlk aracımı hanıma almıştım ve o araçtan çok memnun kaldım. İkinci aracımı kendime aldım. Çok memnunum. Chery ailesine, Sarpel ailesine çok teşekkür ediyorum. Günümüzde yeni çok fazla Chery görmeye başladım çevremde ve bu Sarpel Otomotiv'de bayiliğini aldığı için geldim gördüm. Test sürüşünde falan çok etkilendim ve buradaki bayide çalışan arkadaşların müşteri ilişkileri çok memnun etti beni. Güzel tanıtımdan dolayı da çok etkilendim ve o şekilde aldım.
Sarpel Otomotiv Satış Müdürü Aydın Tolga Feroğlu, Aksu Haber'e yaptığı açıklamada, "Bugün 5 müşterimize araçlarını teslim etmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Sadece satışta değil, servis hizmetlerimizle de müşterilerimize en kaliteli deneyimi sunma gayreti içindeyiz," ifadelerini kullandı.
Bugün 5 tane müşterimize aracını teslim ettik. Tiggo 8 Pro Max ve Tiggo 7 Pro Max araçlarını müşterilerimizle buluşturduk. Bizler de çok mutluyuz, çok heyecanlıyız bu ana şahitlik ettiğimiz için. Bizleri tercih ettikleri için kendilerine teşekkür ediyorum. Araçlarını test ettiler, kullandılar, deneyimlediler ve beğenip aldılar. Bizler de teslim ettik araçlarını. Biz sadece satış noktası değil, aynı zamanda bir de servis noktasıyız. Servisimiz açıldı, faaliyete geçti. Bakım, onarım ve kaporta hizmetimiz var. Yine servis tarafında da müşterilerimize yardımcı oluyoruz.